Gençler merhaba. A'dan Z'ye fonksiyon kampının sekizinci gününe geldik ve birinci bölümün son e, konusu diyebiliriz. Çünkü önce fonksiyonlar girişle başlamıştık. Fonksiyonların özelliklerini verdik. En son olarak tanım kümesini vereceğiz. Bir sonraki bölümde de fonksiyon grafiklerine geçeceğiz. Peki fonksiyonlarda tanım kümesini nereden işliyoruz? Tabii ki de karekök Fonksiyonlar sıfır kitabının köşe taşlarını çözüyoruz. Önemli bilgileri veriyoruz. Hiç beklemeden hemen bir geçiş yapalım. A'dan Z'ye fonksiyonlar ve fonksiyonlarda tanım kümesi sekizinci gün. Fonksiyonlarda tanım kümesi. Önce bunun bir tanımını verelim arkadaşlar. Kuralı verilmiş olan bir fonksiyonun tanımlı olduğu en geniş gerçel sayılar kümesi o fonksiyonun en geniş tanım kümesi denilir. Şimdi bir hatırlatma yapalım. E, polinom fonksiyon neydi? Arkadaşlar e, dereceli şeklinde e, büyük dereceden küçük dereceye doğru yazılan fonksiyonları biz şekilde olduğu gibi polinom fonksiyon diyoruz. Örneğin fx eşittir x küp eksi iki x kare artı beş, gx eşittir üç x eksi bir, hx eşittir beş. Bunların her biri polinom fonksiyondur ve polinom fonksiyonlar da her yerde tanımlıdır, R'de tanımlıdır. Şimdi px ve qx polinom fonksiyon olmak üzere bir fx fonksiyonunu bölüm şeklinde tanımlarsak biz de buna rasyonel fonksiyon diyoruz. Ve örneğin iki x bölü x kare artı bir, gx bölü bir bölü x fonksiyonları rasyonel fonksiyondur ve şunu unutmuyoruz. Rasyonel fonksiyonlarda payda sıfır olamaz çünkü tüm tanımlarda verilirken sorularda gx sıfır olmamalı diyoruz. İşte gx'i sıfır olduğu yerler tanımsızdır ve biz sorulara bakarken paydayı sıfır yapan yer o fonksiyonu tanımsız yapıyor. Örnek olarak arkadaşlar bakın burada gx eşittir bir bölü x. Gx eşittir ben bir bölü x dedim. Bu fonksiyon normal şartlarda her yerde tanımlı ama paydayı sıfır yapan yer hariç. O yüzden eksi sıfır yapan yer nedir? Sıfırdır. R eksi sıfır diyorum. Bu fonksiyonumuzun tanım kümesi oluyor. Başka bir örnek verecek olursam örneğin fx fonksiyonu eşittir x kare artı bir, bir polinom fonksiyon ama ben bunun paydasını x eksi iki yazarsam bu fonksiyonumuz rasyonel fonksiyona döner ve bütün r'lerde tanımlı, sadece nerede tanımlı değil, paydayı sıfır yapan yerde. Yani iki değeri verdiğimde tanımsız oluyor. Hemen köşe taşlarına bakalım. E, aşağıda fonksiyonların en geniş tanım kümesini bulalım. Fx fonksiyonu x kare eksi iki x kare. Bu bir polinom fonksiyondur. Polinom fonksiyonlarda her yerde tanımlıdır arkadaşlar. İkinciye bakalım. Fx eşittir x bölü x kare eksi dört. Şimdi x bölü x kare eksi dört rasyonel bir fonksiyondur ve ben biliyorum ki x kare eksi dört yani paydası sıfır olmamalı. O halde x kare eşittir dört olmamalı. Buradan da neyi yakalıyorum? X'imiz iki olmamalı, x'imiz eksi iki olmamalı. Eğer bu değerlere sahip olursa tanımsız oluyor. Bu sebepten dolayı bütün reel sayıları sağlar ama hangi iki sayıyı sağlamaz?
Eksi iki ile ikiyi çıkarmak zorundayız. İşte şuradaki verdiğimiz ifadede fonksiyonun tanım kümesi. Fonksiyonlarda hatırlıyorsunuz f a'dan b'ye diyorduk. Hatırladık mı? A'dan b'ye. İşte artık ben bu fonksiyonu yazarken r'den ama kim diyeceğim? Eksi iki ile iki dışındakiler hariç artık nereye giderse. Mantığı bu arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Fx fonksiyonu x küp eksi beş x kare artı dört fonksiyonun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? E bu bir polinom fonksiyondur. Polinom fonksiyonu tanımsız yapan yer yok şu anda. O yüzden R diyoruz. Doğru cevabımız da burada A seçeneği oluyor sevgili gençler. İkinci sorumuza bakalım. E, fonksiyonun tanımsız olduğu kaç farklı x gerçel sayısı vardır? Bir rasyonel fonksiyon. Irrasyonel fonksiyonu tanımsız yapan yer nereydi? Paydayı sıfır yapan yerler. O halde bunun paydasını sıfır yapan yeri bulacağız. E, ikinci dereceden bir fonksiyon, hemen diyorum ki çarpımları eksi iki, topladığım zaman eksi bir olan değerler eksi ikiye artı birdir. E, burası da x'e x'tir. Çarpanları ayırma konusunda öğrenmiştik bunu arkadaşlar. O zaman bu fonksiyon x eksi iki çarpı x artı bir değerlerini verir. Buradan da biliyorum ki ben x eksi iki sıfırdan x'imiz iki, x artı bir sıfırdan x'imiz eksi bir. Bu değerleri alamaz arkadaşlar fonksiyonumuz. Bu değerleri alırsa tanımsız yapar. O zaman tanımsız olduğu kaç farklı x gerçel sayısı vardır? İki farklı x gerçel sayısı vardır diyoruz Bursa seçeneği. Peki biz bunun tanım kümesini yazarken ne diye yazacağız? R eksi diyeceğim. Eksi bir virgül iki küme olarak gösteriyorum. R'den eksi bir ile iki sayılarını çıkartırsak fonksiyonumuz tanımlı olur artık nereye giderse. Geldik üçüncü sorumuza. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bir rasyonel fonksiyon ve paydayı sıfır yapan yer tanımsızdır. O halde x kare artı bir sıfır olacak. O zaman x kare eşittir eksi bir olacak. Şimdi sevgili arkadaşlar x karenin eksi bir olma durumu var mı? Yok. O yüzden bu fonksiyonumuz her yerde tanımlıdır. Yani Edirne seçeneği diyoruz. Şimdi n birden büyük bir tam sayı olmak üzere fx eşittir n'inci dereceden kök x ifadesi köklü rasyonel fonksiyondur. N pozitif tam sayı olmak üzere n'inci dereceden gx köklü fonksiyonlarda n tek ise fx fonksiyonu gx'in tanımlı olduğu aralıklarda tanımlıdır. Yani burada şuna dikkat ediyoruz. Köklü fonksiyonlarda eğer derecemiz çift ya da tek olması durumuna göre değişiyor. Eğer çift dereceli bir fonksiyonda gx fonksiyonu, sonuçta buna fx fonksiyonu dedik. Bu fonksiyonun tamamı ne zaman tanımlı olur? Gx'in tanımlı olduğu yerde tanımlı olur. E, gx ne zaman tanımlıydı çift fonksiyon, çift dereceli köklerde? Gx'in içerisi sıfırdan büyük ve eşit olduğu yerlerde tanımlıydı. Peki derecemiz tek olursa ne yapıyorduk arkadaşlar? Gx fonksiyonu Derece tek olduğundan dolayı derecesi tek olan köklü fonksiyonlarda her yerde tanımlıdır. Gx burada R'de tanımlı olduğu için arkadaşlar her yerde tanımlıdır. Kısaca derecesi çiftse içi sıfırdan büyük ve pozitif olacak. Derecesi tekse her şey olabilir diyoruz. Hemen bir örneğimize bakalım. Aşağıdaki fonksiyonların en geniş tanım kümesini bulalım. Şimdi A'da fx eşittir. Ne vermiş bize? Fx eşittir küp kök x kare eksi iki x vermiş. Şimdi sevgili gençler derecemiz kaç? üç. E, derecemiz üç olduğundan dolayı bu ifadede ne diyeceğim? Her yerde tanımlıdır. Çünkü derecesi tek olan yerlerde herhangi bir sıkıntı yok. Zaten içeriye bakın nedir? İçerisi bir polinom fonksiyondur. Her yerde tanımlıdır. Tanımsız yapan bir yer yoktur. Şimdi B seçeneğine bakalım. Onu da siyahla gösterelim. Gx fonksiyonu ne vermiş bana arkadaşlar? beşinci dereceden x bölü x kare eksi dört vermiş. Şimdi derecesi beş. Tek olduğu için her yerde tanımlı ama fonksiyon içerisinde bir rasyonel fonksiyon vardır. Ve hemen diyorum ki kökten değil içerideki rasyonel fonksiyonu tanımsız yapan yerlere bakacağım. Burada da kuralımız neydi? Paydayı sıfır yapan yerde. X kare eksi dört sıfır, x eşit kare eşittir dört. Buradan ne geliyor arkadaşlar? X ya iki olur dört olması için ya da eksi iki olur. O halde diyorum ki benim gx fonksiyonum tanımı nasıl yazmak zorundayım? Bütün reel sayıları alırım ama eksi iki ile iki hariç. Neden eksi iki ile iki hariç? Çünkü paydayı sıfır yaptığı için. Ama dikkat edin, derecesi beş olduğundan dolayı R her yerde tanımlı ama içerideki ifade değiştiriyor. Eğer benim karşıma soru şöyle gelseydi, altıncı dereceden x bölü x kare eksi dört gelseydi bir tanesi bunu alacaktım. Bir de ne diyecektim? X bölü x kare eksi dört sıfırdan büyük eşit olmalı. O yüzden bir tablo çizecektik. Buna dikkat edelim sevgili gençler. Geldik diğer bir sorumuza. Dördüncü sorumuz fx eşittir küp kök beş eksi x fonksiyonun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Derecemiz ne? Tek. E, derecemiz tek olduğundan dolayı bunun içerisinde bir polinom fonksiyon, burayı tanımsız yapan bir yer yok. O yüzden de fx fonksiyonunun tanım kümesi nedir diyoruz? R'dir arkadaşlar. Bütün reel sayılar sağlar. Şimdi bunu hemen soruyu şöyle bir değiştirelim. Fx eşittir dördüncü dereceden beş eksi x desek. Dördüncü dereceden beş eksi x fonksiyonun derecesi kökün derecesi çift. Çift olduğundan dolayı beş eksi x'i muhakkak ne olmalı? Sıfırdan büyük eşit olmalı. Böylelikle bakın beşi karşı atarsam x'imiz beşten küçük ve eşit olmalı. Bu hangi aralık oluyor? beşten x'imiz küçük ve eşit. O zaman eksi sonsuzla Hangi aralık arkadaşlar? beş kapalı aralık. İşte tanım kümemiz bu olmuş oluyor. Buna dikkat edelim. Beşinci soruya baktığımız zaman yine tek vermiş. E, tek vermiş. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şunun tanımını yapan her yer bu fonksiyonun tanımını yapar. E, baktığımız zaman rasyonel bir fonksiyon. Payda sıfır olmamalı diyorum. X kare artı on altı eşittir sıfır. X kare eşittir eksi on altı. E, ne, x karesi eksi on altı olan hiçbir sayı olmadığı için bunun içerisi bütün reel sayıları sağlar. Tanımsız yapan yer yok. E, doğal olarak da kökün derecesi tek olduğundan dolayı bu fx fonksiyonu da her yerde tanımlıdır. Adana seçeneği diyoruz, yani R. Altıncı soruya baktığımız zaman küp kök beş x artı bir bölü x kare artı x eksi altı. Fonksiyonun tanımsız olduğu x gerçek sayıların toplamı kaçtır? Şimdi derecesi tek olduğunda her yerde tanımlıdır. Bu sefer içeriye bakıyorum. İçerisi nedir arkadaşlar? Rasyonel fonksiyon. Rasyonel fonksiyonun kuralı neydi? Paydayı sıfır yapan yer tanımsızdı. O zaman paydayı sıfır yapan değerleri bulacağız. Çarpımları eksi altı, toplamları artı bir olan artı üçe eksi iki. Bakın çarptığımda eksi altı, topladığımda artı bir yapıyor. Hangi konu? Çarpanlara ayırma konusu. O zaman x kare artı x eksi altı sayısı x artı üç ile karşılıklı yazıyorum. X eksi ikinin çarpımına eşittir. Buradan da x'i biri eksi üçtür. sıfır yapan değerler. Diğer x değerimiz de artı ikidir. O halde baktığımız zaman arkadaşlar bizim reel sayılardan eksi üç ve ikiyi çıkarmamız lazım. Yani eksi üç ve iki tanımsız yapıyor. E, tanımsız yapan x sayısının biri eksi üç, diğeri de iki. Bunların bizden toplamını istiyor. Topladığımız zaman eksi bir yapar Denizli seçeneği. Geldik yine önemli bir kural. Aslında bunu vermiştim. N'inci dereceden yani çift köklerde çift ise arkadaşlar fx fonksiyonu kesinlikle içerisi sıfırdan büyük eşit olmalı tanımlı olması için. Dolayısıyla fx fonksiyonu en geniş tanım kümesi gx'in sıfırdan büyük eşit olduğu yerlerdir. Şimdi negatif sayıların tek dereceli fonksiyonlarda gerçek sayılardır. Ancak çift dereceli fonksiyonlarda dereceli kökleri gerçek sayı değildir. Sıfırdan büyük ve eşit olması lazım. Buna dikkat ediyoruz. Hemen bakalım aşağıdaki fonksiyon tanım kümesi. Birinciye baktığımız zaman arkadaşlar derecesi çift olduğu için hemen diyorum ki x eksi üç sıfırdan büyük eşit olmalı. X ne olmalı? üçten büyük eşit olmalı. üçten büyük eşit olan sayı üç kapalı. Nereye kadar gidiyor? Sonsuza kadar. İşte bunun tanım kümesi olmuş oluyor. Diğer ifadeye baktığımız zaman gx eşittir üç x bölü altıncı dereceden bir eksi x eksi iki. Şimdi burada şuna dikkat ediyoruz. bir. Derecesi çift olduğundan dolayı bir eksi mutlak x eksi iki sıfırdan büyük ve eşit olmalı. Neden? Derecesi çift olan köklerde tanım kümesi. iki. E bu nerede? Payda da. Ve ben biliyorum ki aynı zamanda payda sıfır olmamalı. Bu sebepten dolayı bir eksi mutlak x eksi iki sıfırdan büyük olmalı ama eşit olmamalı. Çünkü eşit olursa paydayı sıfır yapıyor. O zaman tanım kümemiz bu. Bu denklemi çözeceğiz. E bir eksi mutlak x eksi iki. bir mutlağa karşı atarsam mutlak x eksi iki. Arkadaşlar bunu şöyle yazsak Nasıl olur? X eksi iki. Hemen bu. Bakın birden büyük olmalı. Biz bu mutlağı nasıl açıyoruz? Fonksiyonlar konusunda mutlak konusu da var son bölümde. E, ne diyorduk arkadaşlar? Bir aynısı bir de eksilisini alacaktık. Yani x eksi iki birden küçük. Bir de x eksi iki eksi birden küçük ama eksiyle çarptığım için eksi birden büyük oluyor. Yani kısaca her ikisini birleştirirsem x eksi iki birden küçük, eksi birden büyük. Şimdi x'i yalnız bırakalım. Eksi ikiyi karşı attım, artı iki. Yanında da eksi bir var, bir oldu. Eksi iki karşı attım, artı iki yanında bir var, üç oldu. O zaman benim aralığım bir ile üç aralığındaki sayılar alır. Yani bu fonksiyonun tanım kümesi bir ile üç aralığı olmak zorunda. Sadece bu değerleri verirseniz bu fonksiyon sıfırdan büyük oluyor. Yani tanımlı oluyor diyoruz. Geldik yedinci soruya. E, fonksiyonun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakıyorum ifadem. Derecem nedir arkadaşlar? Kare olduğu için çifttir. O halde üç x eksi altı sıfırdan büyük eşit olmalı. Buradan üç x altıdan büyük eşit olmalı. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman x ikiden büyük eşit olmalı. Yani iki de kapalı büyük olacak. Sonsuza kadar gidecek. Seçeneklere baktığım zaman unutmayın kapalı. Yani dahillik var. Adana seçeneği sakın Bursa ile karıştırmayın arkadaşlar. Bursa'da açık. Hemen geldik sekizinci sorumuz arkadaşlar. Fonksiyonun en geniş tanım kümesinin kaç farklı x tam sayısı vardır? Şimdi bakın derecesi çift mi? Çift. O halde diyorum ki iki eksi mutlak x ne olmalı? Sıfırdan büyük eşit olmalı. Mutlak x'i karşıya atarsam iki büyük eşit bakın mutlak x olmalı. Şimdi bunu tekrar düzgün yazalım çünkü bazen öğrencimiz bu şekilde göremiyor. Burada aslında bahsettiği şu: mutlak x büyük eşit iki. E bakın ne çıktı arkadaşlar deminki sorunun. Ben bunun bir eksilisini bir artısını alıyorum. Mutlağa koymadan mutlağa kaldırdım. O zaman ne diyeceğim? Büyük iki, bir de ne vardır? Eksi ikisini aldım. O halde benim tanım kümemdeki kaç farklı x tam sayısı vardır? O halde arkadaşlar eksi iki ile iki aralığında kaç farklı tam sayı vardır? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane farklı tam sayı vardır diyoruz. Ve geldik köşe taşımıza. Fonksiyonun tanım kümesi e, x tam sayıların toplamını bulunuz. Yani ifadesine baktığım zaman bakın derecesi çift olduğu için hemen burada ne diyorum? Bunu tanımlı yapan x eksi beş sıfırdan büyük eşit olmalı. Peki burayı tanımlı yapan on iki eksi x de sıfırdan büyük eşit olmalı. İkisinin ortak tanımını çözeceğiz. O zaman x eksi beş sıfırdan büyükse arkadaşlar x büyüktür beş oldu. Yani bu hangi aralık arkadaşlar? beşten büyük, beş kapalı sonsuz aralığı. E buna baktığımız zaman on iki karşıya attım x. X de bu sefer on ikiden küçük olmalı. Şimdi bunları genelde çizgiyle daha rahat görebilirsiniz. Şimdi beşi buraya aldım. Artı beşi. Öbürü kaç? on iki. on ikiyi de buraya aldım. Bir tanesi bakın beşten büyük olmalı. E diğeri de on ikiden küçük ve eşit olmalı. E her ikisini sağlayan aralık ne oldu bakın? beş ile on iki arası oldu. Benden ne istiyor? X tam sayının toplamlarını bulunuz. O zaman beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikiyi toplayacağız. Topladığım zaman bakın on bir, dokuz daha yirmi eder. on iki, sekiz daha yirmi eder, kırk. on da burada var elli. elli yedi, altmış üç, altmış sekiz oldu toplamları. Yani her ikisinin ortak kısmını alıyoruz. sekizinci sorumuza geldiğimiz zaman arkadaşlar fx eşittir kök içerisinde x eksi üç artı x kare artı x. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu parçaya baktığımız zaman polinom fonksiyonu bu reel. Bütün reel sayılarda tanımlıdır. Bizim için önemli olan buradaki köklü fonksiyon. Peki derecemiz ne? iki. O yüzden derecesi çift olanların içi ne olmak zorundaydı? Sıfırdan büyük eşit. O zaman x eksi üç büyük eşit sıfırdan. Buradan da neye yakalıyorum? X üçten büyük. Yani üçten başlıyor dahil nereye kadar? Sonsuza kadar. Şimdi birleşim e, reel. Arkadaşlar her ikisini de ortağını almak zorundayım. Bu daha geniş tanım kümesinde tanımlı olduğu için fx fonksiyonunun tanımına bakmalıyız. Yani üç ile sonsuz aralığı kapalı aralık adına. Ve geldik son sorumuza arkadaşlar. Fx fonksiyonu karekök içerisinde dokuz eksi x kare, küp kök içerisinde x artı bir fonksiyonun en geniş tanım kümesindeki x tam sayıların toplamı nedir? Şimdi buraya baktığım zaman derecesi tek olduğu için bu fonksiyon, bu parçası bütün reellerde tanımlı. O zaman bütün reel sayılar için geçerli. O zaman benim için önemli olan burası. E, derecesi çift olduğu için kökün, o halde diyorum ki dokuz eksi x kare sıfırdan büyük eşit olmalı arkadaşlar. Şimdi burada bakın iki tane e, burayı sıfır yapan, e, daha doğrusu eşitsizlik konusunu çözerken E, tablo şeklinde çözersek daha kolay olur. E, o zaman dokuz eksi x karenin köklerini öncelikle buluyorum. Nedir bunun kökleri? Karşı attığımız zaman dokuz eşittir x kare. E, karesi dokuz olan iki tane değerimiz vardır. Bir tanesi üçtür. Diğeri de nedir arkadaşlar? Eksi üçtür. Şimdi hemen tablomu çiziyorum. Tablo çizimleri arkadaşlar çözüm kümesinde vermiştik. E, T Y T kampında da bulabilirsiniz. A Y T kampında da bulabilirsiniz. O halde x eksi üç ve artı üçte hemen köklerimi indiriyorum aşağıya. Bakın dahillik var mı? Var. Kapatıyoruz bunları. Dahillik var. E, ifademiz bizim neyle başlıyor? Eksiyle. O halde eksi artı eksi. Hangi aralığı istiyorum? Sıfırdan büyük olan yerler bu aralıklar. Yani eksi üç birleşim ya da eksi üç ile üç aralığındaki sayılar. Bizden x kümesinin tam sayıların toplamını istiyor. O halde eksi üç virgül eksi iki virgül eksi bir sıfır bir iki üç. E bunları da dikkat ederseniz topladığım zaman eksi üç eksi üçü eksi iki eksi iki bir eksi biri götürür. Topladığım zaman değerleri ne çıkar? sıfır çıkar. Hani farklı bir yöntem de çözebiliriz. Hani tablo yöntemini bilmiyorsak. O halde dokuzu kar-, x kareye karşı attığımız zaman dokuz e, büyük eşittir x kare olur. Şimdi arkadaşlar her tarafın kökünü almak zorundayız. Kökünü aldığım zaman bu üç çıkar ama burası ne çıkar? Mutlak x çıkar. O halde mutlak x üçten nedir? Küçüktür. Şimdi bunu öğrenci gözüyle yazalım. Genellikle bu şekilde değil de şöyle yazarsak daha rahat görebiliyor öğrencilerimiz. O zaman bir aynısı çıkacak. X Küçük eşittir üçten. Bir de neyi çıkacak? Eksilisi. O zaman sıkıştırma yöntemi dediğimiz mutlak değerde eksi üç ile üç aralığında diyoruz. Bu da bize neyi veriyor? Eksi üç ile üç aralığında. Ama biz öğrencilerimiz her zaman diyoruz tablo yöntemi daha kolay ve daha hızlı soru çözümü yapabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar fonksiyonların tanımını verdik. Şöyle özetleyecek olursak bir, paydayı sıfır yapan yerler tanımsız. İki, çift dereceli köklerin içi sıfırdan büyük eşit olmalı. Bu ikisine dikkat ediyorsunuz. Bir de A Y T'de logaritmik fonksiyonlar var. Onlar da logaritma fonksiyonu geldiği zaman bahsedeceğiz. Orada da e, taban ve üstün sıfırdan büyük olması gerekiyor. Taban bir olmaması gerekiyor ama o konu içerisinde bahsedeceğiz. Şimdilik fonksiyonlarda tanımı bu şekilde veriyorum size ve yarın saat yedide yeni konuyla artık birinci bölümü bitirdik. İkinci bölüm olan fonksiyon grafikleriyle başlayacağız. Önce grafik çizmeyi, sonra taşımaları vereceğim. Evet, yarın saat yedide tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.